Evet arkadaşlar, şu an Almanya'da Düsseldorf şehrinin Altstadt semtindeyiz. Semt de deniyor herhalde, bilmiyorum. Şu an Almanların karnavalı var. Karnavalını gezeceğiz. Millet değişik değişik kıyafetler giyiyor. Ne bileyim içiyorlar, sıçıyorlar. Her şey var burada. Hadi gelin bir gezelim. Bildiğiniz gibi bir Türk restoranı daha. Almanya'nın göbeğindeyiz şu an. Dünyada varız, dünyada. Türkler her yerde. Arkadaşlar şu an bir diskonun önündeyim. Diskonun doluluğunu görüyorsunuz. Her yer tıklım tıklım, ana baba günü. Ve herkeste çeşitli kıyafetler var. Bugün buraya yağmur, hava koşul fark etmiyor. Herkes eğlenmeye gelmiş. Şimdi biz de bir şeyler içmek için bir yerlere gidip bir şeyler alacağız. Bakalım ne içebiliriz? Ortama ayak uydurmak lazım.
Ich mach sie wie Blocksberg und steig auf.
Bugün birinci günü olan bu karnaval 3 gün sürecek ve 3 gün boyunca da böyle kalabalık ve partiyle devam edecek. Şu an Almanya'da kiosk denilen, yani küçük bizim bildiğimiz bakkallara geldik. Oradan birer içki alacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar kiosktan dediğim gibi yani marketten aldığımız bira, Alman birası, Radler yani limonlu bir bira. Burada yaklaşık fiyatı 3 euro. Tabii ki kiosk diğer marketlere göre biraz daha pahalı bir yer ve şu an olduğu gibi karnaval üzeri daha da pahalı. Yaklaşık herhalde güncel kurla Türkiye parasıyla yaklaşık 92-96 lira falan yapıyor. Bu şekilde arkadaşlar bir içelim bakalım. Yani 1 ile 10 arası bir puanlayacak olsam yaklaşık bir 7 veririm limon sevenlere. Bu karnavalın bir diğer olayı da kadınların sanki ülkenin başına geçmiş gibi davranmaları. Mesela bir kravat olayı var. Kravatını kesip seni öpüyorlar. Böyle bir karnavalın böyle bir olayı da varmış. Bunu da söylemek istedim. Arkadaşlar ben yaklaşık 2-3 senedir Almanya'da yaşıyorum. Bu gördüğünüz hava normal Alman havası. Yani ben 3 senedir buradaysam yaklaşık 1 ay 2 ay boyunca sadece güneşli oldu. Şu anda mesela karnavalları yağmur çamur demeden herkes karnavalda şu anda. Eğleniyorlar. Müthiş eğleniyor millet.
Arkadaşlar bir de Almanlar böyle kapalı yerlerde çok fazla şey yapmıyorlar. Yemek yemiyor. Mesela böyle yol üstünde geçerken böyle banklar kuruyorlar. Bu yerlerden yemeklerini alıp devam ediyorlar eğlenmeye. Görmüş olduğunuz çadır içerisinde büyük bir parti var. Alkolü, disco gibi düşünün bunu. Disco gibi. Ve kapıyı görüyorsunuz. Herkes sıra bekliyor. Millet eğlenmeye ihtiyaç duyuyor. Çünkü Almanya böyle bir yer. Almanya böyle bir yer. Böyle günlerde eğlenmek zorundasın. Az önce gördüğünüz gibi polisler yanımızdan geçti ve bize dikkatli baktılar. Ne yaptığımızı falan herhalde anlamaya çalışıyorlar. Ve burada düzeni sağlıyorlar. Yani bir taşkınlık sırasında, bir şey sırasında mecburen böyle görevlendiriyorlar. Sokakların başı mesela kapalı. Güvenlikler tarafından sokuluyorsun içeri. Bu şekilde devam ediyor. Hadi gezelim biraz daha. Şu an Düsseldorf şehrinin Rhein Nehri var burada. Tam hemen burası. Yaklaşık yarım saattir buraya ulaşmak için yürüyoruz. Görüyorsunuz kalabalık, o kadar kalabalık. Millet eğleniyor. Abi eğleniyorlar yani. Bizim ülkemizde neden böyle şeyler yok? Neden eğlenemiyoruz biz? Arkadaşlar bahsettiğim gibi Rhein'ın oraya gelebildik sonunda.
Selam. Selam. Ne haber abi? Ne haber lan?
Şu an gördüğünüz gibi arkadaşımız Türk, isim neydi?
Deniz.
Deniz. Deniz arkadaşımızla burada tanıştık. Kendisi de Türk, size bir şeyler söylemek ister belki. Nasıl buluyorsun buraları?
Vallahi güzel arkadaşlarımı bekliyorum. Bu da arkadaşım Bilal abi. Bu da Alman.
Alman. Bu kostümü seçmendeki amaç neydi?
Şimdi ben zaten maymunum ya.
Maymunsun.
Duyuyor musun beni? Ben zaten maymunum.
Duyuyor, duyuyor.
O da giydi. Ben de Arap olayım dedi.
Aa, başka seçenek kalmadı diyorsun yani.
Taraf seçtim öyle.
<laughs> Anladım.
Taraf değil. Bu videoyu ineriz. Yeah.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi ben de ilk defa böyle bir karnavala katılıyorum. Çok eğleneceğim. Daha da devam edeceğim eğlenmeye. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Aber hallo, unsere Farbe.
Hier ist der Honk.